Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz mobil play oyunları oynayacağız. İlk önce Going Balls diye bir oyundan başlayalım. Açılıyor. Tamam, açıldı. Sesini kısayım birazcık. Başlattım. Bu böyle ha. Telefonla oynuyorsunuz, elinizi böyle götürerek o daha da hızlı gidiyor top. Yani böyle yukarı doğru şey yapıyorsunuz. Götürüyorsunuz. Öyle oynanıyor. 85 yıldız. Ha, tamam. Şimdi şurada Ballas diye bir şey var. Ha, tamam. Bunlar da engel mi? Anladım. Ha, o topları topladıkça daha da ölebiliriz. Tamam. Anladım ben oyunu. Oyun çok da zor da değil. Pek de güzel değil yani bu oyunlar. Nedense hiç güzel olmuyorlar ya. Ha, bu oyunu da indirmiştim. Bunu da oynayacağız zaten. Bu güzel ama. O direkt beni reklama götürecek. O yüzden geçtim. Uhu.
Şimdi ben o topu aldım mı almadım mı anlayamıyorum. Yani sadece gösterip orada olduğunu, yoksa ben oraya bastım onu aldım mı? Anlamadım vallahi. Gözümü kapattım ya. Öyle bastım. Bakalım. Ha, almışım, tamam. Güzel. Yeni bir topumuz var. Bu topla gideceğiz. Bu top ne yapıyor? Daha da hızlı. Yok, hiçbir şey yapmıyor. Sadece görünüm herhalde. Oy ta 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 diye bütün paraları topladım ha. Ben şu şeyi almak istiyorum ya. Sürpriz kutuyu. Sürpriz kutu. Fareye bak. D D D D D D D D. Geç. Böyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Birazcık değdim. Ama olsun. Bitirdim. Çok şey yoktu burada. Para yoktu ya. Ve açıyoruz. Ay. Kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de reklam izletiyorlar. O kadar oyun oynadım, kazandım. Niye reklam izletiyorsunuz ya? Bir de sonuna kadar izletiyorlar. Geçemiyoruz. Ha, şimdi geçebiliyoruz. Hadi bakalım. Elma top mu? What? Elma top ne? Bekle, gerçekten elma top mu? Evet. Ay. <laughs> Elma top ne ya? Elmadan top var, hem de ısırılmış. Ay. Elmadan top. <clears throat> Biz hiç top almadık ya. Başka yerlerden aldık sadece. Bir kere ben de top alacağım. Alacağım. O zaman alayım. Ama reklam çıktı. Güzel bir oyun gibi görünüyor ya. Bir esis alayım ben bunu. Sonra videosunu çekerim. Ha yok. Videosunu çekmem de indiririm. Oynarım. Google Play ücretsiz videosunda. Ya. Öncekini izleyeyim hatta ya. Şöyle gel. İnternet kötü. Açıl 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 bakayım. Ya her şeyin doğru. İndiremiyoruz, özür dilerim ama indiremiyoruz. İnternet çok kötü arkadaşlar. Yani ne oynuyorduk biz? Unuttum. Going Balls oynuyorduk. Oo, Valencia. <laughs> Çok güzel ha. Ortada durmadı, yanlarda durdu. Bak yanında elmalar tamam. Hadi son. Case 3. 3 case daha. 18 saniye bekletiyorlar ya. Çok kötü oldu. Arkadaşlar bir de uygulamadan video çektiğim için yani nasıl şey yapılacağını bilmiyorum. Nasıl böyle montaj yapılacağını falan bilmiyorum. Topu bulduk ama bir hakkım daha var. Of, bayağı para topladım ben burada. Bir üç case daha. <laughs> Vallahi dayanamıyorum arkadaşlar. O üçüncü kutuyu da açmak istiyorum. İçinden belki başka bir şey daha çıkar.
Bir de Brawl Stars ya da Minecraft videosunun devam etmesini istiyorsanız ben beğenip abone olmayı unutmayın. Hep de çıkıyor ya, hep de çıkıyor. İndir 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 diye. Basıyorum olmuyor. Heh, oldu. Şimdi bunu açayım. 50 lira. Bunu açayım 60 lira. Bunu açayım 60 lira. Tamam. 1170 lirayla çıktım buradan. Öf. 270 lirayla çıkmış. Allah, oh, bekle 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 bekle. Ben akıllı olduğum için yani öyle koşarak gitmeyeceğim. Tabii ki de tüm paraları toplayacağız. Şöyle etrafa bak. Bakalım para kalmış mı? Kalmadıysa gideceğim. Ama hızlı gitmeyeceğim. Çünkü buradaki paraları da hepsini alacağım. Dur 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 dur. Öyle olmaz. Sizin hepsinizi alacağım. Hepsinizi ne ya? Hepinizi alacağım. Geri git. Oh yeah. Şimdi şöyle mesela tamam. Hepsini alıyoruz şu an. Az kaldı. Şurayı da bir aldım. Hop hop. Tamam, bütün paraları aldım. Geri de dönemiyorum ama. Heh, tamam gitti. Bitti. Bitti. 330 lirayla çıktı. Yuh. Yuh yani, ciddi ciddi yuh. Arkadaşlar bence burada bitirelim. Başka bir oyuna geçelim. Bence biz başka bir oyuna geçelim. Ben bu oyunu kapatacağım. Tamam, şimdi yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Prison Escape diye bir şey var. Onu oynayalım. Ücretsiz Google Play çekmiştim. Şimdi 2'yi çekiyorum. Yani yine aynı oyunları görebilirsiniz orada ama çekmediklerimi oynayacağım. Tutuklanma, bankayı şey yapmaya çalışmış, tutuklanmış. Tamam, next, devam. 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 Çıldıracağım. Diyorum ya, devam yapmıyor ya.